Turizm sezonuna az bir zaman kala Bodrum'daki işletmeler son hazırlıkların telaşı içinde. Bu telaş içerisinde bazı firmalarda personel ve müşterilerine sezona merhaba geceleri düzenlemeye başladı. Bu yıl bahara ilk merhaba diyen işletme, BOSİAD Yönetim Kurulu üyesi Emel Akın'ın sahibi olduğu Ece Kuru Temizleme oldu. Önceki gece Meyhane Bar'da bir araya gelen Ece Kuru Temizleme, personel ve müşterilerine sezona merhaba gecesinde gönüllerince eğlendiler. Çalan canlı müzik eşliğinde dans edip iki bin on bir turizm sezonuna merhaba diyen firma personeli gece geç saatlere kadar keyifli saatler geçirdiler. İşletme sahibi Emel Akın, Kent Haber'e gece hakkında bilgiler verdi. Akın, iki bin on bir turizm sezonundan beklentilerinin fazla olduğunu, sezonu en iyi şekilde geçirmek için personel ve müşterilerine yönelik böyle bir gece düzenlediklerini belirterek şunları söyledi.
Güzel bir sezon geçeceğini umuyoruz. Sezon öncesi eğlenelim, sezona merhaba diyelim dedim. Müşterilerimiz, personelimizle birlikte eğleniyoruz. Çok iyi bir sezon, çok iyi bir sezon. Yani gösterilen, e, gördüğümüz daha doğrusu e, müşteri portföyü de iyi bir sezon geçeceğini söylüyor. Umutluyuz. Mutlaka güzel bir sezon olacak. İyi şeyler dileyelim, iyi şeyler olsun. BOSİAD hızla çalışmalara devam ediyor. Güzel şeyler yapıyoruz BOSİAD'la da ilgili. Ticaret Odası Kadın Girişimciler e, İstişare Kurulu'ndayım. Kadın girişimcilerle ilgili de güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hep beraber e, Bodrum için güzel şeyler olsun inşallah.